Kardeşim gel, hoş geldin. Türkiye'nin en uygun ve en hijyenik kasabına hoş geldin. Gel kardeşim. Evet kardeşim. Erkek kuzu kemiksiz döş. İster çektir ister parça al. Sadece üç yüz elli T L. Kuzu et evi. Türkiye'de yok bu fiyat. dört yüz yetmiş beş T L. Dana parça yağsız dört yüz yetmiş beş T L. Vatandaş yesin. Ne Mehmet Usta, şu büyük şakayı getir de o randımanlı olsun. Öbürü zayıf düşmesin abi. Kuşbaşısı falan da çok çıksın. Abi bu etin döş tarafı. Bunun kemiksizi üç yüz elli lira değil. Yetişen alır abi. Al abi. Bu ön kol abim. Et evinin kemiklisi abim bu. Bunu müşterimize abi kemiksiz yapıp yemeklik doğrayacağız abicim. Bu dört yüz yetmiş beş T L abim kemiksiz fiyatı. İster kıyma ister yemeklik yap, yağsız olur. Güzel olur abi. Aleykümselam abi. Abi sen soğan kebabı mı söylemiştin? Olur abi, göndeririz, problem yok. Şu sinirini alayım o zaman.